Evet, ışığı değişmiş. Evet, hepinize merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün şöyle ufak bir deneme çekimi almaya geldim. Yine el alemin arazisindeyiz. Böyle bir iki yıl önce falan düzlediler, bıraktılar. Bir şey olmayacak herhalde. Neyse. Lens açısı gördüğünüz gibi çok da geniş değil. Değil mi? Direkt önü görüyor. Manzara nasıl ama? Gerçi çok bir şey göremezsiniz. Bu çekimi şu an hafıza kartını denemek için yapıyorum. Elimde telefondan çıkarttığım en yavaşlarından bir hafıza kartı var. Ay. Tepeye çıkarken yoruldum. Neyse. Elimde bu hafıza kartını deniyorum işte. Bunun zaten dandik bir şey bu. FPS'si düşüktür diye belki daha hızlılarından almama gerek olmaz diye şöyle bir deneme çekimi yapıyorum. Eğer çok kasıntılı çekmişse ben bunu koymam bile. Evet, hala çekim yapıyoruz. Mikrofonu pek güzel değil büyük ihtimal ama neyse, zaten mikrofonu kullanmayacağız. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi kaskın içine eski kulaklıklarımdan tesisat yapacağım. Bu arada eski videodan bahsetmişken evin içinde çektiğim videolara böyle çok kısık sesle konuşuyorsun, ağır abilik yapma falan diye yorumlar atıp benim asabımı bozmayın. Çünkü ben o evde çektiğim videoları genelde gece çekiyorum. Hatta geneldesi yok. Sadece gece çekiyorum evdeki videoları. Neyse beyler. Bir de kask almayı düşünüyorum aslında ama. Çünkü bu bendeki kask artık bana tehlikeli olmaya başladı. Ben bunu bir hatta iki beden büyük aldım belki de. İki beden değildir herhalde ama. Kaskın içinde bayağı rahatım. Bu kadar rahat olmamam lazım. Kaskın biraz sıkması lazım. Sıkmıyor. Neyse. Bu LS2'nin Pioneer kaskı mı ne, öyle bir şey var. O kask çok hoşuma gidiyor. Tabi motorcu muhabbetinde iki tekerde falan öyle kaskları göre göre göz aşinalığı oldu. Bana da öyle bir şey geldi. Yol kaskı, enduro kaskı mı öyle bir şey işte. Neyse, çok anlatmayacağım kaskı. Şimdi gitmem lazım. Resmini koyacağım zaten kaskı. Neyse. Bunun dışında beyler bir de motorumuz eksik. Bir de motor bulsak çok güzel olacak ama motor alacak bütçemiz yok.
CBF.
Neyse, bunlar dışında işte gümbür gümbür geliyoruz bir dahaki sezon. Hadi kendinize iyi bakın.